Biz de kendi aramızda toplantı yaptık. Hani bir Ceyhun Bey'le bir konuşalım. Belki konuşmak istediği bir şey vardır, anlatmak istedikleri vardır diye e, sözü e, size bırakıp biz bunu televizyonda aktarmak isteriz.
Sağ olun Üstad. Sağ olun.
Yani sizin ayrılmanızla ilgili hiçbir yerde konuştuğunuzu görmedim.
Yok yok konuşmadım, evet.
E,
Ya bir süre daha da aslına bakarsanız bir durmak istiyorum. Bizim başkanla falan da konuştuk. Biraz tabii şey gündemde, hani bizim kulübün iş gündemi de yoğun. Hani çok böyle polemik yaratacak bir şey de yapmak istemedim. O yüzden işte pek konuşmadım. Yani başkanla da biraz orada e, paralel hareket ediyoruz. Bu arada hani ayrıldım da hani elden geldiğince elimdeki dosyaları falan hala devam ediyorum bu arada, böyle tamamen yüzde yüz bir kopma yok. Hani tamamen benim tarafımdan olan bir ayrılık zaten bu. O yüzden de e, hani yine kulüp stratejisinde hareket ediyoruz yani. Onlar belki basın toplantısı yapacak.
hani taraftar çok tepkili tabii şu anda başkana ve yönetime. Ee, siz de ayrıldınız tabii, sizin Şenol Güneş'te bir takım polemikler yazdı.
Tabii.
Yani bununla ilgili de en azından
Ya o, o hiç alakası yok ya. O, o, o zaten şimdi geçen hoca da açıkladı ya. Yani o öyle hayretler içinde kaldık biz onları. Yani işte tabii biz e, işin dürüstçesi kulüp olarak da biraz iletişim konusunda zayıfız. Onu da itiraf etmek lazım. Yani e, hiçbir kez en ufak bir sıkıntımız olmadı hocayla. Zaten hoca da o basın toplantısında dile getirdi onu. Yani çok da şaşırdığını, istemediğini bu ayrılığı söyledi. Hiç bizim bir kere bile bir ne kavgamız ne kıyametimiz bir şeyimiz olmadı. Bir rahatsızlığım var.
ama sizi böyle başarısız gösterme gibi bir e, politika oldu ama.
Ya o tabii tabii niyet o. Tabii tabii yüzde yüz oldu ya. Ben orada bir şey değilim yani. Çok öyle konulara çok takılan biriydim. Başarısız da olmuş olabilirim sonuçta. Bu da bu yoruma açık bir konudur herkesin.
Yo, yani Valerien Ismael konusunda mesela başarısız olduğunuzu düşünüyorum.
Kendi takdiri. Ya, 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 ya şöyle, ben öyle düşünmüyorum. Bu benim kendi görüşüm ama kesinlikle şey değil yani. Onlar tekrardan aynı dosyaları da açmak istemiyorum. Orada bir, bir, bir strateji vardı. Orada bir denediğimiz bir yol vardı. O yol bir yere varmadı. Bu illa başarısızlık olduğu anlamına gelmiyor. Yani orada çünkü başarısız olunca ya Valerien yanlış tercih değil, bu bir yorumdur. Ama e, yani sonuçta bu da olabilir bu arada. Bunu ben kesinlikle çok doğru tercihtir anlamında söylemiyorum. Orada bir felsefenin temsilcisiydi o. Yani camia tarafından da sonuçta yani çok da yıpratıldı biliyorsunuz. Özellikle sosyal medya yönetimi konusunda biz biraz şey zayıfız yani.
Doğru, biliyorum. Doğrudur, haklısınız.
<clears throat> Oradan bir algı yaratılıyor. O oradan peşinden gidiyor. Yani iş biraz şeye döndü. <clears throat> Takımı desteklemekten ziyade şeye döndü yani. Hani, e, yani bu adamlar gitsine döndü. Hem oyuncu alımlarında, bütçe.
Peki ne, pe, niye bir pes etme vardı veya neden bir ayrılma oldu? Yani
Ya şöyle, yani özellikle son dönemde iş tamamen şeyde kaldı. Ya ben iyi bir Beşiktaşlıyım sonuçta. Ee, yani özellikle son dönemdeki bu garip suni yaratılan e, panik havası tamamen benim şahsıma kaldı açık söylemek gerekirse. Hani böyle sanki biz alamıyoruz, almıyoruz, alamıyoruz gibi bir şeye büründürüldü. Kimse de sormadı, merak etme, iyi de bu kadar transfer bunca sene nasıl geldi diye. Yani bu işin elli bin tane parametresi var. Başta Suudi Arabistan olmak üzere bu sene biliyorsunuz çok hani şartlar değişti. Bizim ekonomik durumda diğer takımlar gibi değil yani.
çok değişti.
Biz öyle sekiz on milyon eurolar veremiyoruz. Yani sonuçta yani e, biz hani az paramız var anlamında değil, her zaman doğru adamları doğru bütçeyle alabilme peşinde koştuk biz bugüne kadar.
Dolayısıyla o strateji çerçevesinde tabii ki biraz uzadı. Ki bizim takımın ihtiyacı böyle on tane adama ihtiyacımız yoktu. Geçen sene sıfırdan bir neredeyse takım kurduk ama bu sene öyle değil. Olayın zaten takımın iskeleti neredeyse belli. Yani o gecikmeler, şunlar bunlar, Tadiç konusu vesaire. Yani bu arada tamamen bir ihale benim üzerimde kaldı açık söylemek gerekirse. İstersen sen on milyon euroya müthiş bir takım kur. Umurunda değil ki kimsenin yani. Sen ne kadar daha fazla isim getirirsen o olursa o olur yani. Hani herkes şu anda o, o kafada ya. Maalesef bir normal bir lig var. Bir de yaz ligi var. Yazın şov yapma ligi. Böyle e, insanlar hani isimlerle taraftarların birbirine tabiri caizse hava attığı lig var. Yani ben de bunları çok garip buluyorum. Her şey günün sonunda sahada belli olur. Kim iyi takım, kim kötü takım o orada anlaşılır. Yani o Galatasaray'ın sonuç itibariyle yapmış olduğu transferler neden baskı yaratıyor buraya? Ee, anlamıyorum yani. Sosyal medyada tabii yarattığını anlıyorum da biz bunu düşürebilirdik bu tansiyonu.
Peki sizin Şenol Hoca ile çalıştığınız dönemde hiçbir probleminiz oldu mu?
Sıfır, sıfır. Yani böyle bir ufacık bir tartışmamız bile olmadı. Ya, o kadar da hani
Peki sizden yok. Peki onun samimiyetine size karşı olan inanıyor musunuz veya size karşı hep...
ya bilemiyorum yani. Yok ben yani şöyle o analizi yapmam mümkün değil. Ancak hani dokuz ay boyunca da insan biraz kendi yüzünü belli eder eğer samimiyet yoksa. Yani çünkü dokuz ay böyle üç gün beş günde çalışmadık yani.
Hmm. Değil. Tabii tabii bayağı çalıştınız.
dokuz ay neredeyse her günde neredeyse her günde iki üç saat birlikteydik. Sadece futbolla alakalı da değil. Sağ olsun yani şey, ilginç de bir insan, bilge de bir insan. Benim de çok ilgimi çekti. Ben tanımıyordum o kadar. Yani hani e, sohbeti falan da çok ilginç ve e, ufuk açan bir insan. Dolayısıyla en ufak bir yani ben kendi adıma bir sorun yaşamadım.